Çocuklara teşekkür ediyorum. Beni biraz duygulandırdılar. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Oyunla ilgili de çok teşekkür ediyorum hepsine. Gerçekten bu zorlu periyotta, Ocak ayı çok zorlu bir periyot. Yani böyle bir periyotta çok fazla maç oynuyoruz. Çok fazla mücadele ediyorlar, yoruluyorlar. Özveriyle oynuyorlar. Öncelikle hepsine fazlasıyla teşekkür etmemiz lazım. Hem bizim hem taraftarımızın. Zaman zaman e, oyuncuların performansları bazen düşüp çıkabiliyor. Ama bu periyotta bu normal yani çok fazla maç oynuyoruz. Ee, işte bazen oyuncuları değiştiriyoruz. Bugün işte Mensah'ı beklettik, N'Koudou'yu beklettik. Gökhan'ın aramıza dönmesi çok önemli. Gökhan artık bizimle beraber antrenmanlara çıkmaya başladı. Adem de antrenmanlara çıkmaya başladı ve antrenmanlarda da iyi durumda. Onu da devam, ligin devamında kullanabiliriz. Öncelikle onları söyleyeyim. Ama bugün için tabii iyi bir mücadele oldu. Kazanmak istiyorduk. Kazanmak bizim için çok önemliydi. Çünkü hem rakibimizle, birinci dereceden rakibimizle oynadık. Onunla hem puan farkını arttırdık hem de e, ligin üstündeki pozisyonumuzu e, koruduk. E, bu açıdan çok önemliydi. Moral motivasyon olarak da e, bize için çok e, iyi bir galibiyet oldu. Öncelikle herkese, oyuncularıma, teknik ekibime, e, taraftarımız yanımızda olması da onlarla her zaman birlikteyiz. Onları her zaman hissediyoruz yanımızda. Öncelikle onu söyleyelim. Bizim için güzel bir gün oldu. E, tabii derbi galibiyeti, galibiyeti kazanmak e, çok önemlidir, çok güzeldir. İşte bugün, yarın bunun zevkini yaşamak istiyoruz ama ondan sonra tabii yine hemen Perşembe, Pazar iki tane maç var, zor maçlar var. Onlara hazırlanmamız lazım.
Hocam kırk bir gol attınız bir Süper Lig. Kalenizde sadece yirmi bir gol gördünüz. Beşiktaş kalesini gole kapatıyor. Bu şekilde devam ediyor. E diğer taraftan e, deplasmanda Fenerbahçe'yi yendiniz, içeride Galatasaray'ı yendiniz, derbi galibiyetleri. Çok farklı bir hava var Beşiktaş'ta.
Yani kazanmak e, her zaman güzeldir. Çünkü bizim çalıştığımız e, pozisyon çok zor bir pozisyon. Yani kazandığınız zaman, e, işler iyi gittiği zaman e, hayat daha güzel oluyor bizim için ama işler kötü gittiği zaman da maalesef böyle büyük camiada e, çalışmak e, gerçekten çok zor. E, onu söyleyeyim. Mutluyuz tabii ki. E, kazanmak, e, pozisyonumuzu korumak, moral motivasyonumuz, oyuncularımızın morali, isteği, arzusu e, bizi çok mutlu ediyor. Öncelikle onu söyleyeyim. Bir de e, biz e, sezon başında çok sağlıklı bir başlangıç yapamadık. İşte malum e, Avrupa Kupası maçları, işte transferlerin geç gelmesi, hazırlık devresi yaşayamamamız bizim lige kötü başlamamıza sebep oldu aslında. Ama o periyotta iyi oyunlar oynamadık. Ama şöyle bir istatistik var. Son oynadığımız sekiz karşılaşmada yedi tanesinde bir takım gol yemedi. Yani bu çok önemli bir istatistik. Yani takım olarak birbirimize bağlı oynamayı öğreniyoruz. İyi savunma yapıyoruz. Bugünden baktığınız zaman maça yani belki bir iki tane pozisyon var. Yani onun haricinde çok fazla pozisyon vermedik. Ama tabii Galatasaray'ın ikinci bölümde on kişi kalması oyunun tamamen son bölümde tek taraflı oynanmasına sebep oldu. E, ve goller geldikten sonra da bizim için e, çok güzel bir e, hafta sonu gecesi oldu. E, katkısı olan herkese teşekkür ediyorum.
Tebrik ederiz hocam.
Sağ olun. Çok sağ olun.
Hafta içi görüşmek üzere. Sağ olun.